Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
After it's an exciting day in the crypto market. F T T or F T X, the exchange,
Bugün kripto piyasası için çok ilginç bir gün.
they um, are having a fight with C Z, the exchange owner of Binance, and this is causing turmoil in the market.
F T X Binance'in C E O'su C Z ile bir savaş halinde. Bu da piyasada kargaşa yaratıyor.
Binance, um, they pulled out they're planning to sell
Binance neredeyse iki milyar dolar değerindeki F T T pozisyonlarını satacağını söyledi ki bu gerçekten çok ilginç ve gerçekten çok fazla para.
F T X uh, position, which is quite interesting. That's quite a lot of money. And a lot of people are panicking because of this, because they think F T X will lose liquidity, so they're all F T X exchange.
Bu da piyasada çok panik yaratıyor çünkü insanlar F T X'in likiditeyi kaybedeceğinden dolayı paralarını F T X'ten çekiyorlar.
And this is a problem because a bank run. And when everyone tries to pull out their money all of a sudden from a place, usually that liquid money to go, creates what people fear.
İşte buna da banka yığılması deniyor. Bir anda birçok kişi paralarını çekmek istiyor ve bu da insanların korktuğu şeyi getiriyor.
Creates a bank run. So hopefully that doesn't happen.
Umuyorum böyle bir şey olmaz çünkü F T X dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi.
That F T X is one of the biggest exchanges. The token F T T, the token isn't dropping that heavily.
Fakat ilginç bir şekilde F T X token'ı F T T o kadar da düşmedi.
It's causing a big panic, which is very weird.
Şu anda Slavik ile beraberim. F T X'in başı belada değil mi?
Much.
Ama fiyat o kadar da düşmedi. Hala yirmi iki dolar. Evet ama yani bir şekilde fiyatı tutmayı başarmışlardır diye düşünüyorum. Ancak benim demek istediğim şey şu anda şirketin başı belada. Şu anda birçok kişi F T X borsasından paralarını çekmek istiyor ki ben de düşünüyorum tabii ki. Çünkü benim de F T X'te çok fazla param var. Şu anda durum çok kritik. Ancak şöyle bir durum da var. Eğer ben C Z olsaydım belki ben de F T X'i ve diğer borsaları mahvetmeyi isteyebilirdim. Evet ama F T X mahvolursa bütün kripto piyasası da mahvolur. Fark etmez ki bu durumda da piyasada sadece tek satıcı olur. Mesela F T X'ten başka ne var?
Binance,
F T X, Binance ve Coinbase.
in America.
Evet, Coinbase. Yani bence F T X'in mahvolması piyasa için çok iyi olabilir.
But it would destroy
Evet ama Bitcoin ve kripto çok düşecek. Bu durumda muhtemelen parti yapardım çünkü ucuza alma şansım olur. Bence insanların anlamadığı şey şu. Ben Bitcoin düşünce kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü ucuza alma şansım oluyor. Mesela Ethereum şu anda bin beş yüz bin altı yüz dolarda. Boğa piyasasında on bin dolar olacak. İki ay önce de sekiz yüz dolardı ama piyasada boğa sinyalleri gelmeye başlamıştı. Ama şu anda kesinlikle boğa piyasasında değiliz. Kesinlikle. Özellikle doların değer kazanması karşısında dünyada olan gelişmelerden dolayı. Mesela Suudi Arabistan B R I C S'e katılmayı planlıyor. Şu anda çılgınlar gibi, çılgınlar gibi altın alıyorlar.
Bundan pek de kimse bahsetmiyorlar. Bu konuda bazı araştırmalar yaptım.
Made because China a lot, and China example, the
Nedeni de bence şu. Çünkü şu anda Çin'de çılgınlar gibi altın alıyor. Belki Çin de Yuan'ı dolara dönüştürmeyi planlıyor.
dollar,
Bu durumda, e pardon dolara değil, Yuan'ı altına dönüştürmeyi planlıyor.
uh, to yuan to gold, then the dollar.
Bu durumda doların değeri bir hiç olacak.
America
Amerika bunun olmasına izin vermez.
What they can do is you know, against
Ne yapabilirler ki? Çin'e karşı savaş mı başlatacaklar? Bu dünyanın sonu olurdu herhalde.
if they will.
Umuyorum ki böyle bir şey olmaz.
Let's see what happens in the market.
Bakalım neler olacak?
The market.
Piyasadan gerçekten harika haberler var.
<laughs> And you're gonna your Yes, I get my Rolls Royce If you want to follow up on
Bu arada bugün Rolls Royce'unu alıyorsun değil mi? Evet dostum, bugün büyük gün. Hatta çok güzel videolar paylaşacağım. İzlemek isteyenler Slavic Crypto'yu takip edebilir.
Dubai, if you want to Slavic you can check it out. What No, it's a Ghost.
Phantom mı? Hayır, Ghost.
The new Rolls Royce extended
Büyük olanlardan. Çünkü bebeğim var ve bu araba Volkswagen gibi aile arabası.
family car.
Ne zaman geliyor?
When's it coming? It's already I just
Geldi bile. Şu anda bazı işlemler var.
maybe
Ya onlar getirecek ya da ben gidip alacağım.
oh shit.
Rolls Royce'tan çok yakında Jamie ve Slavik'in videoları geliyor.
New videos from Big Boss Jamie and Rolls Royce.
Hadi bakalım şimdi teknik analize geçelim.
Let's jump into Bitcoin now.
Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak işte demek istediğim şey bu.
So going into the market, I'm talking about all this news, all this panic, and really the market stocks were up on the weekend, but it hasn't started yet.
Genellikle bu haberde çok daha fazla panik olması beklenirdi fakat şu anda o kadar da fazla panik yok.
But F T X is actually up a percent. So even with this panic, it dropped a little bit, like twenty-six cents.
Bugün çok az düştü diyecektim ki tüm zamanların en yüksek seviyesinden baktığımız zaman devasa bir düşüş karşıma geldi.
Well, but if you look at it since the since the run up, um, this was the all-time of F T X. The all-time high of F T X was eighty-eight dollars, and then it's just bled down to twenty-two dollars.
Tepe noktasında seksen sekiz dolar civarındaydı ve şu anda yirmi iki dolarda.
So he had hundreds of billions. He had like maybe a hundred billion that he converted into cash.
Eğer buradayken dolara dönüştürseydi değeri yüz milyar dolar civarında olabilirdi ve şu anda Sam Bankman'ın hiçbir derdi olmazdı ve şu piyasaya rağmen sakin kalabilirdi.
So F Sam Bankman-Fried is not in any problems right now, but <laughs> he, he's not gonna, he's gonna be able to still be chilling in the market. But the the, the trend is down for Bitcoin and for F T X, and it broke out of this downtrend, which is actually good, good news.
An itibariyle F T T için bir düşüş trendi söz konusu. Bunu yukarı yönlü kırmayı başarmıştı ve günlükte bakarsak büyük bir düşüş de söz konusu.
But in the short term, on the daily, it did pull back a little bit on this news, but not much. It went from twenty-six fifty-nine down to twenty-one dollars, so around a ten percent, it's like twenty percent drop, which is still quite a big drop.
yirmi altı dolardan yirmi bir dolara kadar düştü. yüzde yirmilik bir düşüş söz konusu.
I'm here with Rover as well.
Bu arada Rover da benimle.
Crypto Rover, everyone. He's also a YouTuber.
O da bir YouTuber. F T X hakkında ne düşünüyorsun?
What do you think about this F T X?
Bence durum gerçekten çok tehlikeli. Bakalım neler olacak? Durum gerçekten çok tehlikeli gözüküyor. Kesinlikle F T T almamalıyım ve F T X borsasından paramı çekmeliyim.
You're buying?
Ne olur ne olmaz diye. İflas edeceğini zannetmiyorum fakat ne olur ne olmaz diye hazırlıklı olmak lazım.
And you can check out Rover on Crypto Rover, his channel.
Bu arada Crypto Rover'ı da takip edebilirsiniz.
Um, he's only, how old are you? twenty-two.
Kaç yaşındaydın?
twenty-one. But this guy's a
yirmi bir.
Evet, yirmi bir yaşında bir milyoner, çok ünlü. Twitter'da üç yüz yetmiş bin takipçim var. YouTube'da da neredeyse yüz bin değil mi? Gerçekten şahane. yirmi bir yaşında bir multimilyoner. Şimdi teknik analize geri dönelim. Gerçi Bitcoin'e başlamamıştım. Evet, F T X'teki düşüş trendi bu şekildeydi. C Z haberinden sonra beş milyon token satım oldu.
Um, of that F T X token after, after C Z tried to, to destroy Sam Bankman-Fried.
Bu da tabii ki büyük bir düşüşe neden oldu.
And Bitcoin also suffered, getting a little bit of a bounce, but what you're seeing here on the daily, it's inside this, this rising wedge, which is not good.
Şimdi Bitcoin'e geldim ve görmüş olduğunuz gibi günlük grafikte yükselen takoz formasyonunun içindeyiz ki bu hiç iyi bir haber değil çünkü ayı paternidir.
It could fall from here if it breaks down here, so not so nice. If it does break this downtrend line, most likely it will break down and come to this support.
Eğer bu düşüş trendini aşağı yönlü kırmayı başarabilirse muhtemelen tekrardan on dokuz bin dolar seviyesine kadar düşecektir.
So we could be seeing Bitcoin at nineteen thousand again, unfortunately. It had a big drop after this news. Um, stochastic is overbought on the daily.
Maalesef bu hiç iyi bir haber değil.
On the four hourly, it is oversold heading up, which is interesting.
Günlükte stokastik aşırı alım konumunda ve dört saatlikte aşırı satım konumunda ki bu da gerçekten çok ilginç.
The volume came up. We're on a strong support as well, on the monthly support line here.
Şu anda aylık destek hattına çok yakınız.
So there's quite a, like this was the breakout. We had this kind of build up of pressure, and then a breakout of a bull flag, and then this bull flag failed and it broke down on this news with F T X.
Buradaki boğa paterninden yukarı yönlü kırılım gerçekleşmişti fakat küçük boğa bayrağı maalesef çalışmadı ve F T X haberiyle beraber büyük bir düşüş oldu.
Um, what you could do, so there's two things you could do here. I would go, I would wait till it comes down here and go long from here, um, from this bounce of this trend line, because two things will happen.
Eğer Bitcoin aylık destekten yukarı yönlü sekmeyi başarabilirse muhtemelen long açacağım.
Either we'll go long and it will work and we'll get back to twenty-one thousand six hundred and possibly very bullish, or it, it breaks down and it fails, and then we flip short and we short towards nineteen K.
Aylık destekten ve trendline'dan yukarı yönlü sekmesi halinde yirmi bir bin yedi yüze kadar long açmayı planlıyorum. Ancak aşağı yönlü kırarsa büyük bir düşüş olabilir.
So I would go long from that, that trend line, uh, from here.
Bu yüzden on dokuz bin dolara kadar short açacağım.
Stop loss just underneath, and the take profit at the top, <clears throat> six point three nine ratio trade, risk hundred eighty-four dollars to get one thousand one hundred seventy pips.
Şu anki hamlelerim bu şekilde ve yukarı yönlü sekmesi halinde böyle bir long yapacağım. altı nokta otuz dokuz oranında güzel bir trade.
With ten x leverage, that's eleven thousand seven hundred eighty dollars. And why I think this is like quite oversold, and in my opinion, I've been buying a lot of Bitcoin, um, M C R T, Facebook, and Google.
on x'lik kaldıraçta on bir bin yedi yüz seksen potansiyel kar. Son zamanlarda Bitcoin, Ethereum, M C R T, Facebook ve Google almaya başladım.
Why? Because the time to sell Bitcoin was up here at sixty-nine thousand.
Peki neden?
Not after it's trended almost eighty percent down and broke through this trend line.
Çünkü bence satım zamanı altmış dokuz bin dolardaydı. altmış dokuz bin dolardan yirmi bine düşüp düşüş trendini kırdıktan sonra değil.
Bitcoin is sitting from the all-time high around,
Görmüş olduğunuz gibi altmış dokuz bin dolardan şu anki seviyesine yüzde yetmiş birlik devasa bir düşüş söz konusu ve bence şu anda alım zamanı geldi çünkü yüzde yetmiş dörtlük bir düşüş.
look at this drop, it's massive. It's sitting at around seventy-one percent down from the all-time high. And the peak of the, the drop, the, the maximum of the drop, it was down seventy-four percent. So in my opinion, it's not the time to sell something seventy-four percent down. Now I've been buying, and we had a double bottom here on the longer term time frame.
Benim fikrim bu şekilde ve bence şu anda alım için güzel bir fırsat.
So I am accumulating Bitcoin on expectation that it'll go back to twenty-five, and that's a W that we've had up.
Benim şu anda beklediğim şey bu W'nun tamamlanarak yirmi beş bin dolara yükselmesi.
So I would go long here. I'm leaning more towards longs. And you can see this as well.
Bence yükselme ihtimali daha yüksek.
Normally, if there was this F T X panic, the markets would drop massively and everyone would panic.
Normalde bu F T X haberinden sonra piyasada çok daha fazla panik olurdu ve çok daha fazla düşüş olurdu.
But now there's not much panic, which is interesting. So this is the trade that I would take on Bitcoin. Um, opening it at twenty thousand five hundred sixty-two, stop loss twenty thousand three hundred seventy-eight, take profit twenty-one thousand seven hundred.
Ancak şu anda o kadar da panik yok. İşte longum bu şekilde yirmi bin beş yüzde longu açacağım ve kar alma hedefi yirmi bir bin yedi yüz.
You trade Bitcoin, you can trade using this exchange down below in the Description of this video.
İşte trade'im bu şekildeydi.
Um, using Bybit, you get a four thousand four hundred fifty dollar U S dollar bonus, U S D T.
Siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You get four hundred, four thousand four hundred fifty when you sign up using this link.
Kayıt bonuslarımız dört bin dört yüz elli dolar.
And Bybit, unlike F T X, um, it's one of it's the biggest liquidity on Bitcoin.
Bybit dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi ve Binance'ten sonra en büyük likiditeye sahip.
So very unlikely that Bybit, it's the second biggest in volume and trading Bitcoin after Binance.
F T X'in aksine böyle bir şey olma ihtimali Bybit'te gerçekten çok düşük.
So very unlikely it goes down. You can also buy M C R T on there. And I have been buying a lot of M C R T. I'm getting that daily on Bybit here.
Bu yüzden genellikle Bybit'i kullanıyorum ve M C R T de artık Bybit'te.
I've been buying, I accumulated around now, I have the M C R T, six point eight million M C R T in this account, fifty-five thousand U S dollars I've been buying since it launched on Bybit.
Şu anda Bybit'te elli beş bin dolar değerinde M C R T'm var. altı nokta sekiz milyon M C R T'ye tekabül ediyor.
fifty-five thousand U S D I bought on here. So I'm gonna be buying more M C R T.
Bu seviyelerde olabildiğince M C R T biriktirmeye çalışıyorum ve günlük bin dolarlık M C R T alıyorum.
I'm doing that daily. You have to do your own due diligence, consult financial advice, everyone. Make sure you do your own due diligence, consult your brokers, et cetera, et cetera.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
But I will be buying, um, M C R T, and you can see here that it's a newly listed token on, on Binance and on Bybit.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
And I'm going to buy another thousand dollars worth of M C R T at the um, price confirmed, which gives me a hundred and I'm gonna get a hundred twenty-two thousand M C R T for one thousand dollars.
Şimdi Bybit'te bin dolarlık M C R T'mi alacağım. Şu anda bin dolarla yüz yirmi iki bin M C R T alınabiliyor ki bu da gerçekten şahane.
So I've accumulated now in this account around, um, six, six point eight million of my own money.
Şu anda hesabımda altı nokta sekiz milyon M C R T var.
I also invested into this project. I have a lot of it just that I'm that I am founding the project.
Bildiğiniz gibi M C R T'nin kurucusuyum.
But again, do your due diligence, get financial advice.
Tabii ki de projenin başında M C R T'ye sermaye başladım ve şu anda tekrardan M C R T'yi kendi paramla almaya başladım.
Um, Mark, Mark MagiCraft is also on a content creation contest. Create content like in-game footage, um, nice banners, images, and let us know, and you can receive M C R T reward.
Bu arada M C R T içerik yarışması çok yakında başlıyor.
This is one of the archers that will be added to the game.
Birçok farklı ödülden faydalanabilirsiniz ve bu da M C R T'deki okçulardan bir tanesi.
This is also an N F T, and this is his animated animations. They will be added to the game.
Çok yakında oyuna entegre olacak ve bu da tabii ki de N F T entegrasyonuna sahip olacak.
Um, Your Highness, this transmission was what, what is it they sent us? Code. But you have Bitcoin if you're a Star Wars fan.
Bu da Star Wars'la alakalı güzel bir Bitcoin içeriği.
And I follow a lot of I can vouch that you are definitely up there in the best.
Birçok trader'ı takip ediyorum.
Thank you, bro. You keep doing the work.
Sen kesinlikle en iyisisin demiş.
Thanks for crypto, James. I followed you along yesterday.
Teşekkür ediyorum.
I made some thank you.
Ben de M C R T'ye yatırım yaptım.
Um, this is a bull flag that failed on Bitcoin, failed to break out.
Teşekkür ediyorum demiş. Biz teşekkür ediyoruz ve boğa bayrağı formasyonu maalesef dün çalışmadı.
Nice chart correlation. You got a hundred thirty-six percent on his Ethereum one.
Şimdi Telegram grubuna geldik ve yüzde yüz otuzluk karı görebiliyorduk.
Um, and there's just, this is the game. This is one of the characters in the Magikcraft game. And this is some gameplay footage.
Bu da M C R T'deki karakterlerden bir tanesi.
I'll show you some gameplay footage of the game.
Şimdi sizlere M C R T'nin oynanış videosunu göstermek istiyorum fakat zannediyorum ki telefonumda yok.
I believe I I don't have it stored here, but you can see some of, you can see at the event, I'll show you some event footage of people playing, um, Magikcraft.
Evet, en iyisi sizlere konferanstaki videomuzu göstereyim. Evet, Blockchain Ekonomi Konferansı'nda çok güzel bir M C R T kabinimiz vardı.
So you can see this is one of our events that we had Magikcraft. You will also be at the A I B Summit.
Birçok kişi geldi ve M C R T'yi test etti.
A I B C Summit. This is me on stage talking about Magikcraft in the Play to Earn space.
M C R T oynadı. Ben de sahnede bir konuşma yaptım.
This is a little bit of testing and playing the game and the team having some fun.
Gerçekten şahaneydi.
It was epic conference.
Takımımla çok kaliteli vakitler geçirdik.
Um, so that's what's happening in the market. I'm also buying a lot of, at the moment, Google.
Piyasa hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi. Bu arada son zamanlarda Google'da almaya başladım.
I'm buying a lot of Google, and I want to buy a lot of Tesla. So I'm going to show you that as well.
Çünkü Google'ın fiyatı gerçekten şahane.
So this is Google. I've been accumulating a lot of Google down here.
Google dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi ve inanılmaz bir fiyat kazanç oranı var.
Why? Because Google is one of the biggest companies in the world. Their P E ratio is amazing. Their profits are amazing. They're down around forty-five percent.
Zirveden bu yana yüzde kırk beş düşmüş.
This is Google. It's down forty-five. Bitcoin is down seventy percent, but Google is down forty-five percent.
Bitcoin yüzde yetmiş bir düşmüş fakat Google'da yüzde kırk beş düşmüş.
And it's coming down to a major support line. It has very strong support at sixty-four dollars, and it has a very strong support here at seventy-seven dollars.
altmış dört dolar çok güçlü bir destek seviyesi, aynı zamanda yine yetmiş yedi dolar da yine güçlü bir destek seviyesi.
So I've started to accumulate a lot of Google here because I It's very, in my opinion, it's very oversold.
Son zamanlarda çok fazla Google aldım çünkü bence inanılmaz bir aşırı satım söz konusu ve bu Google arkadaşlar, herhangi bir altcoin falan değil.
Um, Google and is not some like altcoin or something. This is one of the biggest companies in the world with amazing financials. Check out their financials on their annual.
Bu Google, dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi.
Um, last year, they made two hundred fifty-seven billion dollars of, of revenue, seventy-six billion dollars in profits in one year.
iki bin yirmi bir yılında iki yüz elli yedi milyar gelir elde ettiler. yetmiş altı milyar dolar net kar.
You heard that right, seventy-six billion dollars in profits in one year, profit margin twenty-nine percent.
yetmiş altı milyar dolar, evet doğru duydunuz.
And that's a growth of, in, in two thousand twenty, they did a hundred eighty-two billion dollars of revenue with forty billion net income.
Kar marjı yüzde yirmi dokuz. Bir önceki sene yüz seksen iki milyar dolar gelir, kırk milyar dolar net kar.
And then two thousand twenty-one, they made two hundred fifty-seven billion dollars. They've increased by nearly ninety billion dollars of revenue in one year.
Gelirlerinde sadece bir yılda bile doksan milyar dolarlık fark var.
And this company is so oversold. Look at that forty-seven percent, forty-five percent drop.
Benim fikrime göre muazzam bir alım seviyesi.
That's why I'm buying a lot of Google. Um, and I'll show you more of that as well.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Thank you for watching, everyone. Don't forget, go down below, sign up to Bybit and get that four thousand four hundred fifty dollar bonus.
Açıklama satırındaki Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonuslarımız dört bin dört yüz elli dolar.
You can short, long Bitcoin. Um, you can buy spot positions of Bitcoin, Ethereum.
Çok teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere.
Thank you for watching. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.